Allah ya Rabbim. Allah. Allah ya Rabbim. Allah ya Rabbim.
Hadi bakayım. 3 sefer doldu bu gece bu tekne. Doldu doldu. Aktardım o yangına. Şu tepeyi göstereceğim. O tepedeydi biz Manavgat'tan yürüdüğümüzde.
Tamam.
Buraya elesiye kadar yangın buraya yetişti. Şu arkada tarlaya yetişti.
Tamam.
Buraya gelişin çığırışmaya durdular. Evden kaçın, evden kaçın. Şu pencerede bir oğlan vardı. Çıkarın evden diye benim ellerimden alıverdi. Doktorla büyük kız taş oğuzu açtık. Görmedik ev gayri. O yüzden de hiç görmediğim yollardan dolandık geldik. Beni yarın sabahla dedim köye iletirseniz iletirsiniz. İletmezseniz dedim doğru ırmağa giderim dedim. Irmakta ne var dedi. Bir hafta önce bir yeğenim öldüydü. Barış var dedim. Barış'ın yanına kadar giderim dedim. Sabahla kalkıverdiler, bura beni getirdiler. Ta her taraf yanar. Gitmen içinde yanarı gitme gayrı dedim. O zamandan bari de bu ev beklerim. Bundan gene sıçrar ateş değil. Bu kadar yanmamışmış can. Belik belik yanarmışmış ama böyle olmamışmış hiç. Şimdi bir mal ısıracak yeşil yaprak kalmadı.
Biz terk ettikten işte yarım saat sonra duyduk ki buraya gelmiş, kozalak atmış. Ondan sonra itfaiye herhalde itfaiye yanaşmış. Sanırım itfaiye yoktu o zaman o anda. Artık buranın yandığını, buraya kıl payı buranın kurtulduğunu biz haberini aldık. Ondan sonra yine tekrar ertesi gün geldik, soğutmalara başladık. Sürekli hortumla burayı sürekli soğuttuk. İşte 3-4 gündür. Daha akşam yağmur çilendi. Akşama kadar da sürekli vardı yağmur, duman çıkıyordu.
Akşam
Yemiş ağacı ne zaman ekildi? İncir.
çocuk ufadı o zamanlar ektiğimizde. Bir yabani yemişten çıktıydı. Aşı yaptık. Aşıladık. İyi oldu işte.
Yangın burada kalmış yani.
Evet. Şurada tutmuşmuş işte böyle buralar yanarak o çocuğum yetişmiş.